Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler, Ekim ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, Ekim ayı aslında yılın güzel aylarından birisi. Sadece ayın ilk haftasına biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü ayın ilk haftasında, ilk günlerinde Eylül ayı sonunda yaşadığımız Koç burcundaki ay tutulması ve dolunayın etkileri, enerjileri biraz gündemde olabilir ve bu da bazı kişileri biraz etkileyebilir. Bunun yanı sıra 6 Ekim'de kesinleşecek olan Güneş-Plüto karesi var. Bu baskı yaratan, zorlayan bir enerjidir. Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak öncü burçları biraz daha zorlar ama dolunay enerjilerini de arttıracak bir etkidir. Buna biraz dikkat etmek gerekiyor. 7 Ekim'de Mars-Neptün karşıtlığı değişken grup burçlarda biraz huzursuzluk ve sağlık problemleri yaratabilir. Sulardan, sıvılardan gelebilecek zararlar, kimyasallarla ilgili problemler, buna dikkat etmek gerekiyor. Mars-Neptün karşıt açısında özellikle ilaç ve alkol kullanırken de daha temkinli olmak gerekiyor. Değişken grup burçlarında biraz buna dikkat etmesi gerekiyor. Merkür Retrosu biliyorsunuz ayın ilk günlerinde yine devam edecek ama 9 Ekim'den sonra artık Merkür Retrosu bitecek ve 2 Kasım'a kadar Merkür Terazi burcunda ilerleyecek. Terazi burcundaki Merkür özellikle işbirlikleri, ilişkiler, hukuksal konular, diplomasi ile ilgili konularda biraz daha şanslı hale gelecek, daha yapıcı bir hale gelecek ve bu alanlarda iletişimlerimiz biraz daha faydalı hale gelebilir. İlişkilerden sorumlu gezegenimiz uzun bir süredir biliyorsunuz Aslan Burcu'ndaydı. Ağustos ayında retrosu oldu. Sonra tekrar düzeldi ve uzun bir süredir gerçekten Aslan Burcu'nda. Şimdi 8 Ekim'de Venüs Aslan'dan ayrılıp Başak Burcu'na geçecek ve toprak grubu burçlar için daha olumlu bir pozisyonda olacak. Venüs aslında Başak Burcu'nda çok rahat değildir. Çünkü kendi doğasına uygun bir burç değil. Venüs rahatlığı sever, güzelliği, sanatı, estetiği, aşkı sever ama Başak Burcu biraz daha iş ve çalışmayla ilgili bir burç. Venüs buradayken özellikle iş konularında, çalışma konularında destek olacaktır. Olaylara, ilişkilere, aşka ve sevgiye biraz daha mantıklı yaklaşabiliriz. Daha uzun süreli, daha güvenli adımlar atmak isteyebiliriz bu dönemde. Ancak Venüs Başak Burcu'nda yalnız değil. Ay boyunca Mars da Başak Burcu'nda, Jüpiter de Başak Burcu'nda. Dolayısıyla Başak enerjisi oldukça yoğun görünüyor. Ama Jüpiter'in ve Venüs'ün ikisinin birleşiyor olması özellikle ayın ikinci yarısından sonra toprak elementindeki enerjileri kuvvetlendirecek. Çünkü bu gezegenler Oğlak Burcu'ndaki Plüton'dan da çok güçlü destek alacaklar. Üçgen bir açı oluşacak ve toprak üçgeni özellikle bize maddi manevi güven veren unsurları arttıracaktır. Bu tabii ki dünyasal değerler, para, iş, kariyer, daha sağlam temelli konularda bizi destekliyor. Yani bu ay Toprak elementindeki burçlar başta olmak üzere aslında hepimiz için iş ve girişimler konusunda, kariyer konusunda, maddi konularda biraz daha şanslı görünüyor. Ayın 15'inden sonra Merkür'ün de düzelmesiyle beraber ve Jüpiter-Venüs etkileşiminin artmasıyla beraber bu konularda girişimlerde bulunabiliriz. Ben özellikle 15-18 aralığını, Ekim aralığını, 24-27 Ekim aralığını çok şanslı görüyorum. Bu ay yeni bir girişimde bulunmak istiyorsanız, anlaşma yapmak, sözleşme yapmak istiyorsanız bu evlilik de olabilir, iş anlaşması da olabilir. Bugünleri rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Evet, tabii ki bu ay bir yeni ayımız ve bir dolunayımız olacak. 13 Ekim'de Terazi burcunun 19 derecesinde yeni ay var. Özellikle ilişkiler ve işbirlikleri konusunda, bunun yanı sıra diplomasi, siyaset ve hukuksal konularda bazı yenilikler, başlangıçlar getirebilir bu yeni ay. 27 Ekim'de de Boğa burcunun 3 derecesinde yine bir dolunayımız var. Toprak elementindeki bu dolunay Neptün'den, Jüpiter'den de güzel etkiler aldığı için manevi, ruhsal ve sanatsal konularda da destekleyici, aşk konularında da destekleyici görünüyor. Özellikle toprak ve su grubu burçlar için çok destekleyici. Boğa burcu demek sevgi, ilişkiler, maddi manevi güvenlikle ilgili konular, parayla ilgili kavramları biraz daha vurguluyor. Bu alanlarda gerçekten çok doyurucu, tatmin edici bazı gelişmeler olabilir. Özellikle haritasının desteklediği kişilerde ve toprak elementinin yoğun olduğu kişilerde bu dolunay çok şanslı görünüyor sevgili izleyiciler. Hazırladığımız videoları, aylık videoları lütfen öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de izleyin. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz